Hepinize merhaba. dokuz aylık bebeğime bu akşam yemeğinde mücver yaptım. Çok beğendi. Tam dört tane mücver yedi. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kabağı soydum, rendeledim. Tatlı patatesi de soydum, rendeledim. Yarımşar kullandım bunlardan. beş altı dal dereotunu minik minik doğradım. Üstüne ilave ettim. Bir yumurta sarısını ilave ettim. Biraz karabiber, biraz nane ilave edip üzerine bir tatlı kaşığı ruşeym ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karbonat ekledim. Bir tatlı kaşığı da tam buğday unu ekledim. Güzelce karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Tavayı zeytinyağıyla yağladım. Pankek bölümlerine mücverimi döktüm. Arkalı önlü pişirdim. Bebişlerinize afiyet şifa olsun.